Sevgili arkadaşlar ve değerli veliler, hepinize merhabalar. Bugün ikinci sınıfların uyku ve beslenme düzeni nasıl olmalı? Biraz bunun hakkında konuşacağız. Haydi videomuza geçelim. Bir şeyde düzen oturtabilmek adına öncelikle o şeyin önemini kavramamız gerekli. Çocukluk çağında da beslenme ve uyku düzenimize oldukça önem vermeliyiz. Çünkü yeteri kadar beslenemediğimiz takdirde büyüme ve gelişmemizde problemler, yeteri kadar uyumadığımız takdirde ise sinirlilik, inatçılık ve dikkat dağınıklığı gibi davranışlar gösterebiliriz. İlkokul ikinci sınıfların beslenme düzeni sabah, öğle ve akşam olmak üzere üç ana öğünden oluşmalı. Çocuklar aynı okula gittikleri gibi düzenli bir şekilde yemeğe oturmalılar. Arzu edildiği takdirde öğle ve akşam yemeğinden önce iki ara öğün de tüketebilirler. Bu noktada ailelere oldukça güzel bir önerim olacak. Hem hazırlaması oldukça pratik hem de oldukça uygun fiyatlı beslenme menülerine göz atabilirsiniz. Bizim de Tonguç Akademi olarak hazırladığımız haftalık beslenme çantası ve sağlıklı pratik okul atıştırmalıkları videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Bu öğünler arasında ise en önemlisi kahvaltı. Çünkü vücudumuz bütün gece uyuduğu için sabah kalktığımızda güçsüz oluyor ve enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle biz kahvaltı yapmadan okula gittiğimiz takdirde hem enerjimiz olmuyor ve dolayısıyla da dersi dinlemekte güçlük çekiyoruz. Bu nedenle kahvaltı öğünümüzü atlamamalı ve bizi tok tutacak yiyecekler tüketmeye özen göstermeliyiz. Yemek seçme konusunda ise ailelere şunları söylemek istiyorum. Çocuklar genellikle okuldan aç dönüyorlar ancak evdeki yemeği beğenmedikleri için tok olduklarını söyleyebiliyorlar. Bu ve bunun gibi durumların önüne geçmek adına size üç tane önerim olacak. İlki, çocuğunuz eğer ana yemeği yemiyorsa ona alternatif bir seçenek sunmamak gerekli. Çünkü siz eğer akşam yemeğini yemediği için ona börek ve çörek gibi seçenekler sunarsanız çocuk bunu kafasında ben nasılsa aç kalmayacağım ve beni güzel poğaçalar, börekler bekliyor gibi düşünebilir. Bu nedenle ana yemeği yemeyen çocuğa alternatif bir seçenek sunmamak gerekli. İkinci olaraksa çocuklar genelde büyükleri rol model aldıkları için sofrada yemeğe dair olumsuz bir yorumda bulunmamak gerekli. Örneğin bir büyüğün sofrada yine mi bu yemeği yiyoruz ya da bu yemek tuzlu olmuş gibi bir yorumda bulunması çocuğu kesinlikle olumsuz etkileyecektir ve o öğünü yememesine bile sebep olabilecektir. Üçüncü olaraksa yemekleri çocuğun gözünde bir ödül ceza yöntemi olarak kullanmamak gerekli. Örneğin o sebze yemeğini bitirirsen sana çikolata vereceğim gibi bir cümle çocuğun gözünde tamamen çikolatayı bir ödül, sebze yemeğini ise o ödüle giden yolda katlanması gereken bir ceza olarak gösterecektir. Bu yüzden yemekleri de ödül ceza yöntemi olarak kullanmamaya özen göstermeliyiz. Gelelim uyku düzenine. Biliyorsunuz ki büyüme çağındasınız ve büyüme hormonu da siz uykudayken salınıyor. İkinci sınıflar olarak günde en az on saat uykuya ihtiyacınız var. Bu nedenle sabah erken saatte kalkmayı, gece ise erken bir saatte yatmayı alışkanlık haline getirmelisiniz. Şunu da söylemeliyim ki eğer biz vücudumuzu her sabah aynı saatte uyandırmaya ve her gece ise aynı saatte yatırmaya özen gösterirsek Vücudumuz bir süre sonra bunu alışkanlık haline getirecektir ve uyku düzenimiz oturacaktır. Zaten okul sayesinde hafta içi oldukça erken bir saatte kalkıyoruz. Hafta sonları da bu uyuma ve uyanma işini çok geçe bırakmazsak hafta içi oldukça rahat edeceğiz, göreceksiniz. Bir de şunu eklemek istiyorum. Biliyorum ki gece uyumakta zorluk çeken arkadaşlarımız var. Gece yatağa girmeden bir bardak ılık süt içmelerini ya da bir kase yoğurt yemelerinin onlara yardımcı olacağını düşünüyorum. Bugün ikinci sınıfların uyku ve beslenme düzeni nasıl olmalı bir takım önerilerde bulundum. Umarım siz de bu önerilerden faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.